Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Ee, geldik ee, Boğa burcuna. Bakalım Boğa burçları iki bin yirmi iki Şubat ayında neler yaşayacak? Ee, umarım güzellikler yaşarsınız. Sevgili boğalar, tüm dilekleriniz gerçekleşir. Evet, bakalım. Evet canlarım, kartlarımı karıştırırken açıklamamı yapayım. Ee, yeni izleyenler için e, öz, e, kanal, e, kanalıma abone olmayı unutmazsanız e, çok sevinirim. Ayrıca e, özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ee, Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet canlarım, abone hani abone olmayı unutmazsınız inşallah ve e, zil butonunu da aktif ederseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Evet, bakalım sevgili boğalar neler yaşayacak Şubat ayında. E, bu arada nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. E, beni de sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, zor bir Ocak ayı geçirdik. Umarım Şubat ayı güzellikler getirir. Evet, kupaların sekizlisi, bir yer değişikliği görünüyor boğalara. Hadi hayırlısı diyelim. Ee, olduğunuz yerden memnun değilsiniz. Belki ilişkiden, belki oturduğunuz yerden, belki e, işinizden e, değişim istiyorsunuz. Belki şehrinizi, ülkenizi değiştirmek istiyorsunuz. Ee, ilk kart bunu söyledi size. Mutlaka bir değişiklik var hayatınızda. Evet, e, şu ara duygusal olabilirsiniz. Sezgileriniz güçlü olabilir sevgili boğalar. E, hayalleriniz vardır gerçekleştirmek istediğiniz. Çünkü bu bir yerde de hayal kartı, kupa, kupaların kraliçesi. E, hayalleriniz var gerçekleştirmek istediğiniz. E, rüyalarınız var, belki de haberci rüyalar görüyorsunuz.
Ve bakın bir mucize gerçekleşiyor hayatınızda, tılsıması. Bu mucizevi bir iş kapısı olabilir ya da herhangi bir sorununuz varsa mutlaka mucizevi bir şekilde düzelecek, selamete çıkacaksınız. Sağlık sorunu olabilir, ilişki sorunu olabilir, yatırım olabilir, kariyer olabilir ama mutlaka çok iyi bir şekilde gerçekleşecek. İş bekliyorsanız çok iyi bir iş, bir hayli getirisi yüksek. Ve bakın hayatınız dengeye giriyor artık, şifalanıyorsunuz. Varsa sağlık sorununuz mutlaka iyileşiyor. Kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Ee, değil de başka sorunlarınız varsa e, hepsi çözülecek diyorum. Ve evet, gerçekten taşınma görünüyor sevgili e, boğalar. E, bir değişiklik, yeni bir ilişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık, her neyse yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. E, ya da araba almak isteyenleriniz varsa aranızda araba alabilirsiniz. Ve bakın korkularınız, endişeleriniz var. Burada e, ay kartı çıktı. Belki sıkıntılı rüyalarınız var, belki aldatılma korkunuz var ilişki içinde, iş içinde, kariyer içinde. Ama diyor ki korkularınla yüzleş ve güçlen, kalbinin sesini dinle diyor. Ve evet, bir kez daha e, duygu kartı çıktı. Kupaların kralı ve kupaların kraliçesi bu. Bu ara bir hayli duygusalsınız sevgili boğalar. Oturmuş düşünüyorsunuz niyetinizle ilgili, acaba ne yapabilirim, nasıl yapabilirim? Ee, şu ara belki de fazlasıyla e, duygusalsınız ve üzüldüğünüz bir şeyler var. Bakın kılıçların onlusu. Ee, ya kendinizi çok yorgun, bitkin, bezgin görüyorsunuz, bu durumdasınız ya da e, kötü deneyimler yaşadınız. Ama artık hepsinin sonu geldi diyor. Siz belki ufukta ışık yok, yani hiçbir şey görmüyorsunuz ama e, karşınızda bakın güneş doğmak üzere. Böyle bir dönemi bitiriyorsunuz. Ve diriliş, uyanış var sevgili boğalar, değişim var hayatınızda, kökten değişiklik, yepyeni bir hayat. Ee, bakın hızla gelişecek olaylar var. Ee, ummadığınız şeyler olacak diriliş kartında.
Ve ermiş kartı çıktı. Ermiş kartı diyor ki sabırlı ol, sakin ol, dua etmeye devam et. Niyeti mutlaka gerçekleşecek, yolun aydınlanacak diyor. Kendinizi belki yalnız hissediyorsunuz, içinize çekildiniz. Bol bol dua edin diyor. O dualarınız duyuluyor, merak etmeyin. Evet, bakın bir değişim. Bu değişim sizi çok sevindirecek. Emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Bakın değneklerin dörtlüsü, bir kutlama var. Bir eğlence, bir ödül. Çok güzel bir gelişme. E, niyetiniz evlenmek ise evleneceksiniz. İşte başarı, kariyerde başarı, eğitimde başarı, ödül, terfi, her şey var onun içinde. Evet, hayallerinizi gerçekleştireceksiniz. Merak etmeyin. Kılıç ası çıktı burada. Sorunlarınız aniden çözülecek, aklınıza gelecek bir çözüm bütün sorunları bitirecek diyor burada. Kılıç ası aniden gelecek olan bir fikir, bir ilham, başarı kazanmanızı sağlayacak diyor. Başarı sizin, merak etmeyin. Ve evet, beklediğiniz iş varsa sevgili boğalar, bakın kalıcı ve sağlam bir iş ve geliri hayli yüksek. Bir de bunun için yardım alabilirsiniz. Tılsım şövalyesi biri tarafından kullanıyorsunuz diyor. Çok iyi bir iş fırsatı hiç ummadığınız anda karşınıza çıkacak. İş bekleyen, kariyer bekleyen, eğitimde, sağlıkta artık ne sorununuz varsa mucizevi bir şekilde gerçekleşecek. Evet, bir görüşme var bakın burada. Kupaların ikilisi. Ee, bu bir gönül ilişkisi olabilir, bir iş e, anlaşması olabilir, kariyerde bir anlaşma olabilir, bir sözleşme. Ee, sağlıkta yine bir görüşme mutlaka olumlu geçecek. Karşı taraf sizi çok iyi karşılayacak. Eğer bir ilişki ise ruh eşiniz ile karşılaşacaksınız veyahut da uzun süredir görmediğiniz bir arkadaşınızı görebilirsiniz. Her neyse dengeli olacak diyor. Ve araba kartı, bir değişim var dedim hayatınızda ama siz şu an eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Kılıçların e, sekizlisi ama değişim kapınızda. E, siz eliniz kolunuz bağlı, hareket edemiyorum diyorsunuz. Etrafımız kapalı, etrafım kapalı diyorsunuz ama aslında önünüz açık bakın. İsterseniz E, pardon, adım atabilirsiniz. Ayaklarınız bağlı değil. Değişim sizi bekliyor. Siz yeter ki cesur bir seçim yapın ve adım atın diyor. Ve evet, bakın hayatınıza güneş doğuyor sevgili boğalar. Çok güzel gelişmeler olacak. Sağlık, iş, kariyer, eğitim, e, ne istiyorsanız belki e, yeni bir bebek istiyorsunuz. Bebeğiniz de geliyor, merak etmeyin diyorum. Ve şunları şöyle bir yayayım. Aklıma geldi. Evet. Evet, neyi düşünüyorsunuz bakalım? Yatırım yapmayı düşünüyorsunuz herhalde sevgili boğalar. Ee, ya mülk almayı, ya araba almayı, ya iş kurmayı düşünüyorsunuz. Ee, ya da bir iyi bir iş sahibi olmak istiyorsanız tılsımların kralı, para sahibi, mülk sahibi, e, kariyer sahibi olabilirsiniz diyor. Ya da iyi bir yatırım yapacaksınız. Ya da kendi işinizi kuracaksınız. Ve e, bakın kupaların yedilisi, kafanız çok karışık. E, bir sürü seçenek var ama siz hangisinde karar kılacağınızı bilmiyorsunuz. Ama diyor ki artık karar verme zamanı, kararını ver ve adımını at. Hani bir konuda odaklan, mutlaka kendiliğinden gerçekleşecek. Siz olmayacağını düşünüyorsunuz. E, mümkün değil diyorsunuz, hiç ışık yok diyorsunuz yani. Ama bakın güneş doğmak üzere. Görünmüş. Ve mahkeme kartı, evet, bir karar vereceksiniz. Bu karar e, gerçekleşiyor. Belki de hiç umudunuz yokken gerçekleşecek. Evlilik mi istiyorsunuz? Evleneceksiniz. İş kuracaksanız çok iyi kazanç. Yepyeni bir hayat var önünüzde. E, çocuğu olmasını isteyen boğalar varsa çocuk sahibi olabilirler. Büyük bir değişim onları bekliyor. Yeni bir aile kurabilirsiniz. Yeni bir iş, eğitim, kariyer. Ve ermiş kartı ne dedi? Sabırlı ol, mutlaka niyetin gerçekleşecek. Evet, değnek kralı, ya kendi e, işinizi yapacaksınız, iş, kendi işinizin patronu olacaksınız. Ya çok iyi bir kariyer e, sahibi olacaksınız. İyi bir iş sahibi olmayı düşünüyorsanız olacaksınız. Burada güçlü, e, sağlam bir insan görünüyor. Ve bakalım, evet, e, Kılıçların kralı. Değişim var demiştim. O değişimin üstüne kutlama var. E, emeklerinizin karşılığını almak var. Belki e, yeni bir e, ilişki, yeni bir e, yerleşim yeri, yeni bir iş, her neyse. Siz soğuk bakıyorsunuz ama e, diyor ki e, niyetin gerçekleşecek, emeklerinin karşılığını alacaksın, büyük bir sevinç yaşayacaksın diyor. Sorunların bitiyor ama soğuk bakıyorsun, soğuk bakıyorsun, soğuk bir enerji. Kılıç kralı, kılıç kraliçesi. Mantığınla hareket edeceksin, duygularınla değil. Aniden aklına gelecek olan bir çözüm bütün sorunları halledecek, zafer senin diyor. Hiç bu kadar soğuk enerji taşıma, sen olmayacağını düşünüyorsun. Ama bak aniden gerçekleşiyor değnek prensi. İşin çok da çabuk gelecek eğer beklentin işse. Çok çabuk olacak. Ateş enerjisinde tabii ki bu iş de olabilir. Kariyer, eğitim, sağlık ve ilişki de olabilir. Çok iyi, çok sağlam bir ilişki olabilir. Sorun varsa da hallolacak diyor. Evet, e, burada kılıçların e, beşlisi var. E, burada negatif bir enerji var. Hak edilmeyen sözler, dedikodular, davranışlar, e, belki daha önce kırgın olduğunuz bir insanla tekrar karşılaşıp aradaki buzları eritebilirsiniz. Öyle görünüyor. Çünkü e, orada bir şifalanma var, denge kurma var. Belki de uzun yıllar, uzun zaman önce araya negatif bir şeyler girdi, üzüldünüz. Sonra karşılaşıp anlaşacaksınız. Ee, olabilir. Evet. Kılıçların e, sekizlisi, eliniz kolunuz bağlı demiştim. Evet, bir iş kurmak istiyorsanız, taşınmak istiyorsanız, bir mülk almak istiyorsanız tılsımların kraliçesi ya da kendi işinizin sahibi ya da iyi bir yerde kariyer sahibi olmak istiyorsunuz ama diyorsunuz ki ben bu değişikliği yapamıyorum, şu an karar veremiyorum. Ee, diyor ki cesur ol, cesur ol ve adım at, mutlaka e, olacak diyor. Ee, aslında isterseniz kurtulabilirsiniz e, ki bakın istediğiniz yere geleceksiniz. İlişkide olsa, kariyerde olsa. Ve Kılıçların dokuzlusu, endişelisiniz çok. Belki sıkıntılı rüyalarınız var, uykusuz geceleriniz var, stresiniz var, huzursuzluğunuz var. Kılıçların dokuzlusu bunu söylüyor. Ama diyor ki bütün bunları meleklerine bırak. Gereksiz kaygı taşıma, çünkü güneş doğuyor niyetine, her ne yapmak istiyorsan, iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık. Evet, bir yatırım mı yapmak istiyorsun? Bir fırsatın çıkacak. Ee, Kılıçların prensi, çok iyi bir fırsat e, yatırım için e, gerçekleştirebilirsin. Bu tabii yatırım olduğu gibi iş, kariyerde, eğitimde, sağlıkta olabilir. İlişki de tabii ki. Evet, kafan çok karışık, üzülmüşsün, e, umutlarını yitirmişsin, hayal kırıklığı yaşamışsın. Kafan çok karışık, karar veremiyorsun ama diyor ki artık karar ver. Karar verme zamanı. Eğer karar verirsen gerçekten çok hızlı gerçekleşecek. Sinire, strese dikkat et diyor. Hızlı gelişmeler var. Karar verdiğin an aniden gerçekleşecek. Sevgisiz, ilgisiz hissediyorsun kendini. Tılsımların beşlisi var burada. Belki e, ilişkide bir kriz, belki işte kriz, para sıkıntın olabilir. Ama diyor ki endişelenme, endişelerini meleklerine bırak. Çünkü yardım çok yakınında. Eğer niyetin e, yatırım, iş, e, kariyer, eğitimse mutlaka yardım alacaksın. E, bence ilişki ise de aynı şekil. Çünkü orada bakın evlilik kartı var. Ya da e, çocuk sahibi olmak isteyen boğalarda çocuk sahibi olacaklar. Kutlama var bakın. Kupaların üçlüsü, niyetiniz gerçekten e, gerçekleşecek, her ne istiyorsanız olacak diyorum. Bakın kutlama, işse iş, kariyerse kariyer, eğitimse eğitim. Evet canlarım, bakalım meleklerimiz nasıl bir mesaj verecek size. Araştır diyor. Farklı seçene- seçenekleri dene, bir yavru kedi edasıyla yeni yolları araştır diyor. Niyetinle ilgili araştırma yapman gerekiyormuş. Kararsızlık yaşamaktansa, kendini kapalı hissetmektense, kapatmaktansa yeni seçenekler araştır diyor.
Evet canlarım. Geldik bir videonun, e, videomuzun daha sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. E, beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim emeklerime karşılık. Ayrıca gönderi butonuna da basarsanız gelecek olan, e, olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel bakımlar yapıyorum. Ee, ilk defa seyredenler için. Ee, özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, güzel yorumlarınızı ve e, beğenilerinizi de bekliyorum. E, kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Hep de olun. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. E, kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki ay videolarda buluşmak umuduyla. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.